Boşkoviç'in hücumu bloktan sekti. Ebrar oyunda tuttu. Cansu verdi pasını. Eda'nın biraz gerisinde iyi noktaya bıraktı. Boşkoviç, Maya, kes. İşte kupa. İşte kupa. Son sayıyı almamız gerekiyor şampiyonluk için. Bursa servis Hande ile karşıladık. Hücumda Vargas. Muhteşem Sultanlar Avrupa'nın en büyüğü. Milletler Ligi'nden sonra Avrupa şampiyonluğunu da kazanıyoruz. Son sayı, kırk birinci sayı Melissa Vargas. iki bir geriden geldik. Şampiyonluğu sonunda kazandık. Üçüncü finalimiz, ilk şampiyonluğumuz. iki bin on dokuzun rövanşını da alıyoruz Sırbistan'dan. Melissa Vargas kırk bir sayı. Milli takımımız Sırbistan'ı üç iki mağlup ediyor. Muhteşem Sultanlar Avrupa şampiyonu oluyor. Milletler Ligi ve Avrupa Şampiyonası dublesi yapıyor. Muazzam bir mücadele, harika bir galibiyet. beş set. beş set sonunda. iki bin
Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Kazanacağımıza olan inancımız tamdı, kazandık. Bütün takımı, Türkiye'yi, herkesi tebrik ediyorum. Çok mutluyuz.
Ya bayağı farklı insanlar vardı ve bu coşkuyu hepsi tattı.
Evet.
Neler söylersin?
Çok inanılmaz bir ortam, harika bir atmosferdi. Çok mutlu olduk. Kazanacağımıza olan inancımız tamdı ve kazandık. Gerçekten çok inanılmazdı.
Final özelinde soruyorum. Sizce en iyi oyuncu kimdi?
Vargas tabii ki. Ee, Türk olarak Ebrar Karakurt diyebilirim. Bayılıyoruz kendisine. O şekilde.
Muazzam bir başarı bu. Ee, yani inanılmaz bir adanmışlık vardı zaten bundan önceki maçlarda da. Bu maçta da sonuna kadar oyunu bırakmadılar. Ve gördüğünüz gibi muazzam bir galibiyet oldu. Eda Erdem'in de söylediği gibi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bu galibiyet, bu başarı, bu şampiyonluk muazzam bir başarı. Çok tebrik ediyorum. Ve gençlerimize de çok önemli bir örnek oluyorlar. E, yani herkes e, bu maçın coşkusunu yaşamak istedi. Evlerinde duramadı insanlar. Şifresiz bir kanaldan yayınlanıyor neticede. Ama gelip burada hep birlikte bunu yaşamak istediler. Bu da zaten ülkemizde voleybolun da bu şampiyonanın da nereye geldiğini gösteriyor. Umarım önümüzde olimpiyatlar olacak. Olimpiyatlar takımımız aynı başarıyı gösterir. E, bugün Vargas çok iyi oynadı. Bütün oyuncularımız iyi oynadı ama Vargas üzerine düşen görevi e, gerekli olan yerlerde yaptı ve hakikaten son sette de gerekli başarıyı gösterdi.
Ya çok heyecanlı, güzel bir maçtı. Harika bir vakit geçirdik. İyi ki kazandık. Çok mutluyuz. Şampiyonuz.
Buradaki ortamdan bahsedecek olursak çok fazla insan.
Buradaki or aynen kalabalık daha heyecanlı ve daha güzel oluyor izlemesi de. Ben çok sevdim.
Final özelinde soracağım. En beğendiğiniz oyuncu hangisiydi?
Vargas yani kesintisiz çok iyiydi. Harikaydı. İyi ki var. Hep olsun.
Aslında bu yaratılan sinerjinin bir sonucudur işte. Hep beraber inandık zaten biz şampiyon olacağımıza. Kızlar da başardılar ve bu ortamı yarattılar.